Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar ve şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Küresel piyasalarda bugün dolar endeksi sabit kaldı diyebiliriz. Ancak petroldeki yükseliş devam ediyor. Haliyle bu da masamızdaki enflasyon riskinin hala devam ettiğini gösteriyor. Peki bu denklemde Bitcoin nereye gidecek? Hadi gelin birlikte bu soruya cevap arayalım. Öncelikle son videomuzdaki analizimiz başarılı oldu. Oynat Uğur'cum. Getirilmediği müddetçe ben buradan her daim bir tepki daha almasını bekliyorum. Bugüne bakacak olursak da bu tepki en az 26.500'e kadar sürecek. En fazla da 27.800'e kadar sürebilecek. Ama sürmedi. Yani burada ilk etapta beklentimiz 26.500'e kadar bu tepkinin gelmesiydi. Maksimum 27.800'e kadar gelebileceğini ifade etmiştik. Ancak şu anda mevcut görüntü itibariyle buraya kadar bile bir tepki gelemeyeceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yani buradan tekrar bir yükseliş hareketi burada başlayacak olsa 27.500 hareketine kadar şahsen ben devam edebileceğini, bu seviyeye kadar gelebileceğini, akabinde buradan tekrar düşüşün olabileceğini şahsen düşünüyorum. Tabi burada kilit seviye 27.500 bölgesi, çünkü görmüş olduğunuz gibi düşen trendi ihtiva ediyor. Ama benim şahsen alım yapacağım bölge burası değil. Ben 26.500'ün üzerinde bir günlük kapanış görürsem burada alım yaparım. Ama burada kısa vadeli trendin döndüğünü görebilmek için 27.500'ün net bir şekilde üzerine çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Ancak burada ifade etmiştik 25.300 ile 24.800'lük bu 500 dolarlık alan, fiyat her buraya geldiğinde sizler eğer destek alanlarından almayı seviyorsanız, ben dirençler kırılınca alıyorum. Buralarda tekrar şansınızı denemeyi ihmal etmeyin çünkü burası çok önemli bir majör destek alanı. 24.800'ün altında satılması gerekiyor. Orası ayrı bir konu. Çünkü 21.300 ve 20.000 dolara kadar fiyatların gerileyeceğini burada net bir şekilde görebiliriz. Peki bu tabloyu şöyle bir geniş perspektiften inceleyecek olursak, biraz daha böyle görüntüleri aylık tabloya götürecek olursak burada bakalım bir değişiklik var mı? Zaten ifade etmiştik. Yani genel olarak burada bizim için aylık görüntünün 25.200'ün altında kapatmaması gerekiyor. Daha önümüzde bayağı bir vaktimiz var aylık için. 3 haftalık tablo biraz sıkıntılı gözüküyor. Bu da bu pazar günü kapanacak. Aralarından en sıkıntılı gözükeni bu. Çünkü neden? En yakın buradaki majör destek alanı 22.500'ü gösteriyor. Yani şöyle ifade edebilirim burada size. 25.600'ün altında gelecek bir herhangi haftalık kapanış görüntüyü 22.500'e, hatta bana göre 20.000 dolara kadar götürecek. Ama burada haftalık tablodaki iki tane destek alanımızın bir tanesi 25.600 bölgesi, diğeri de 22.500 bölgesi. Ya kardeşim ben haftalık tablolara bakarak alıp satıyorum. Benim için neticede burası destek diyorsun. Alım yapamaz mıyım? Ben çok uzun vadeli bakıyorum. 1 yıl, 2 yıl.
Elbette ilgili söylediğim seviyelerin altındaki koşullar gerçekleştiğinde çıkacak şekilde burada tabloları değerlendirmeniz oldukça mantıklı geliyor. Benim kulağıma da, yani burada yanlış anlaşılmasın. Biraz daha biz millet olarak hani daha böyle sabırsız, daha böyle kısa vadeli atraksiyonlar aradığımız için genelde günlük tablodan başlayarak ifade ediyoruz alım satım stratejisini ama siz çok uzun vadeli bakıyorsanız bunları değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde momentum tablolarında evet hala ifade ediyorum. Burada bizim için gizli pozitif uyumsuzluk ihtimalleri var ama maalesef henüz şu anda ihtimal aşamasındalar. Burada sadece ifade edebileceğim tek olumlu görüntü 5 günlükte para akışı endeksinin pozitife geçmesi ama gördüğüm kadarıyla bunu besleyen, bunu gerçekten ilerleyen dönemde taşıyabilecek başka bir görüntü olmadığı için bunun da fake olma olasılığı bir hayli yüksek. Tabii ki diğer görüntülerde değiştikçe burada bir anda farklı bir görüntüyle karşılaşabiliriz. Zaten öyle şey olursa da mevcut görüntüdeki son durumu aktarırken size bunun olduğunu belirtiriz. Peki 4 saatlik görüntüde neler oluyor diye baktığımızda da 4 saatlik görüntüde bakın çok net bir şekilde buradan bir belki short pozisyon alabileceğinden bahsetmiştik. Özellikle 25.800'ün üzerinde bir 4 saatlik kapanış görülmeden short pozisyonun mantıklı olacağından bahsetmiştik ama bakın 7 Eylül yani dün akşam 7 sularında bu kapanış gerçekleşti ve bunun olması durumunda bu sefer pozisyonu long pozisyona çevirip TP hedefini de yaklaşık 26.200'lere koymanız gerektiğini ifade etmiştik. Eğer bizim söylediğimiz şekilde yaptıysanız ki bunu da burada bir yere koyarım sağ üst köşeye falan, oradan izleyebilirsiniz sonki videomuzda. Değerlendirdiyseniz burası hem fiyatın buraya gidip size long yönlü kazandırması hem de burası bir direnç alanı olduğu için buradan short pozisyon alıp yine tekrar bakın fiyat nereye geldi? 25.700'e geldi. Tekrar desteğe döndü. Yani burada iki yönlü bir kazanç oldu. Tabii ki yani 4 saatlik görünümdeki destek ve dirençleri iyi bir şekilde bilip nerede ne yapacağınızı iyi bir şekilde koordine edebilirseniz burada çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz o kısa vadeli range'lerden. Bu da güzel bir kazanç oldu. Yani nereden baksanız burada mevcut görüntü itibariyle %1,5. Tabii bunu spot almayı zaten ben 4 saatlikte tercih etmiyorum. Vadeli işleme giriyorum. 10 çarpan kullanıyorum. %14 baktığınızda burada bir kazanç oluyor. Geri doğru da yani aşağı doğru bu sefer %15'likte bir kazanç burada söz konusu olabiliyor. Ortalama olarak 15-20'lik. Gayet güzel bir trade olduğundan bahsedebiliriz ama tabii ki değerlendirme isteyene. Peki şu anda ne yapılabilir? Arkadaşlar fiyat çok ortada. Yani şu anda herhangi bir şey yapmanızı önermiyorum. Yani en azından mesela böyle bir 25.700'lere yakın olsaydık veya bunu kırmış olsaydık sizi herhangi bir pozisyon oluşturmanız yönünde daha net yönlendirebilirdim ama bana soracak olursanız burada yapmanız gereken fiyatların 25.700'e yaklaşmasını beklemeniz lazım. Yaklaştığında burada bir long pozisyon oluşturup 25.700'ün altındaki 4 saatlik kapanışlara tekrar short'a dönecek şekilde bakmanız veya işte 25.700 kırıldığında short'a dönebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Short pozisyon oluşturabilirsiniz. Veya fiyatların tekrar 26.200 sularına yükselmesini bekleyip buradan bir short pozisyon oluşturup burada da 26.300'ün üzerindeki 4 saatlik kapanışa tekrar bu short pozisyonu kapatıp long pozisyon oluşturma yönünde bakabileceğiniz setupları burada oluşturabilirsiniz. Yani günlük tabloyla 4 saatlik her zaman ifade ediyoruz. Bakış açısı olarak birbirinden çok farklı olabiliyor. Çünkü görüntüler aynı olmayınca yapılması gereken şey de aynı olmuyor. Ama şu anda net bir şekilde ifade edebilirim. Burada riski seven arkadaşlarımız fiyat saatlik bazda destekte 25.820 doların altındaki veya 25.800 düz hesap buranın altındaki saatlik kapanışlarla burada bir long pozisyon oluşturabileceğinizi düşünüyorum ki bir gizli pozitif uyumsuzluğunda ufaktan burada oluşmakta olduğunu ifade ederek bunu söylemek istiyorum. Ama tabii ki ilgili seviyeler kırıldığında pozisyonu kapatın arkadaşlar. Mesela burada 25.800'ün altında short pozisyona dönseniz işte ilk TP bölgeniz 25.600'ler olacak. İkinci TP bölgeniz ta 25.250-300'lerde, buraya kadar güzel bir kazanç yakalayabilirsiniz. Ha burada ne olur? Muhtemelen önümüzdeki saatlerde hareketli ortalama biraz daha bu 25.900-26.000'lere yaklaşır. Buralarda geçildikten sonra ekleyebilirsiniz bu long pozisyonu. TP hedefinizde yine 26.250-26.200 buralardan kar alımı gerçekleştirebileceğinizi çok net bir şekilde düşünüyorum. Bir de momentum tarafına şöyle bir bakalım. Momentum tarafında yani 4 saatlikte şu anda hızlı bir yükseliş ve yine akabinde düşüş geldi. Bunun biraz minyatürü gibi düşünmek gerekiyor. O yüzden biraz momentum görüntüleri bizi aldatabilir. Ha böyle net bir uyumsuzluk, ayı uyumsuzluğu vesaire var mı? Herhangi bir ayı uyumsuzluğu yok ama yine de ilgili seviyelere dikkat ederek burada trade etmek oldukça mantıklı gözüküyor. Zaten saatlik tablo içinde bir gizli pozitif uyumsuzluğu ihtimalinden bahsetmiştik. Bunlara istinaden trade'lerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyerek şöyle bir Amerika piyasalarına geçelim. Hala grubumuza gelmeyenler olduğunu görüyorum. Gerçekten bu durum çok üzücü. Çünkü Amerika piyasalarında da çok güzel kazançlar oluyor. İşte yine keza işlem yaptığımız platform QuantFury'de Bitcoin veya diğer kripto paralar üzerinden de güzel sinyaller paylaşmaya başlayacağımız bir döneme giriyoruz. O yüzden QuantFury'ye ücretsiz bir şekilde kayıt olup bakiye yükledikten sonra ücretsiz işlem grubumuza gelin, birlikte para kazanalım. Peki neden QuantFury'ye kayıt olmanız lazım? Birlikte izleyelim. Son 1,5 yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury 5 yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. 1500'den fazla hisse senedi var. Yaklaşık 20 tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. 44 tane ETF var ve 25 tane de forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim.
1,5 yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan 1754 dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman 50 bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte ETF yazdığınızda ETF'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum 1000 dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az 50 dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan 20. Ha bu 50 doları siz 20 ile çarpıp 1000 dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela 500 dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? 50. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? 500'lük otomatikmen 10 çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. S&P 500 burada bir ikili tepe izlenimi veriyor ama henüz daha karar aşamasında. O yüzden burada çok çok dikkatli olacağımız günlere giriyoruz. Bizim için burada 4430 bölgesi. Buranın altına bir günlük kapanış gelirse maalesef bu bir ikili tepe yapısına doğru gidecek diye düşünüyorum. Zaten kafadan düşüş 4350'lere kadar devam eder muhtemelen. Ki bu sefer burayı da kaybettikten sonra <clears throat> düşüş burada 4200 40'lara kadar devam edebilir bu endekste. O yüzden short pozisyonları taşımaya devam ediyoruz. Henüz daha bizim için burada bir long pozisyona dönüş sinyali oluşmamış. Short pozisyona devam ediyoruz. Hatta biraz riskli olacak ama pozisyonu olmayan arkadaşlarımız da burada yönünü short olarak belirleyebilir. Nasdaq tarafı tabloyu şimdilik tersine çevirmiş gibi gözüküyor. En azından şimdilik bir ikili tepe riskinden bahsetmek çok zor. Çünkü fiyat tekrar hareketli ortalama üzerine çıkmış. Burada bizim için dün gelen short sinyali bir fake oldu ve bugün tekrar bir long pozisyon için sinyal geliyor. O yüzden burada Nasdaq'ta 15.240 altındaki günlük kapanışlarla tekrar short pozisyona dönmek koşuluyla veya burada 14.000, özür diliyorum, 15.100 bölgesinin altındaki kapanışlarla bir short pozisyona dönmek koşuluyla long pozisyon oluşturulabilir. Buradaki TP bölgelerinin ilki 15.700, ikincisi de 16.000 bölgesi olacaktır. Yani tehlikeli, en azından Nasdaq biraz daha az tehlikeli gözüküyor diyebiliriz. Henüz daha böyle S&P 500 gibi <clears throat> bize net bir ikili tepe izlenimi vermiyor. Dow Jones tarafında da bir geri dönüş için mücadele görüyorum ama henüz yeterli değil. 34.700'ün üzerinde bir günlük kapanış görülmesi gerekiyor. Burada şu anda işlemi olmayan arkadaşlarımızı herhangi bir işlem üzerinde yönlendiremiyorum. Yani ya burada 34.300'ün altındaki günlük kapanışı bekleyip short işleme girmek gerekiyor. Çünkü görüntü sıkışmış. Ya da 34.700'ün üzerindeki günlük kapanışı bekleyip long pozisyona dönmek gerekiyor. Ancak para akışı endekslerine hem Dow Jones'ta hem S&P 500'da hem de şöyle bir Nasdaq'ta baktığım zaman yani buradaki para akışı endeksleri çok riskli gözüküyor. Her an kırmızıya geçebilirler ki uzun zamandır yeşildeler biliyorsunuz. Bu da ister istemez bir tehlikeyi karşımıza getirebilir. Dolar endeksi aslında baktığınız zaman dünle aynı yerde olmasına rağmen burada biraz daha pozitif ayrışmış gibi gözüküyor. Zaten hedefinin 105.7 olduğundan bahsetmiştik. 105 seviyelerine kadar neredeyse geldi. 105.7'yi olası geçmesi durumunda direkt olarak 107.5'lara gelecek ki zaten burada ilk kırıldığı günden beri konuşmuş olduğumuz alçalan takoz yapısının da formasyon hedefi buraları gösteriyor olacak. Bence buralara kadar yükselmeye devam edecek. Ben dolar endeksinde kötü bir görüntü görmüyorum. Biraz ters oldu aslında ama zaten Russell 2000'da son yapmış olduğumuz videoda bir short pozisyonu sinyali geldiğinden bahsetmiştik. Pozisyon güzel, artıda devam ediyor. Burada bizim için herhangi bir işlemi terse çevirecek durum yok. Sadece burada şu andaki mevcut görüntü itibariyle kritik bir destek alana doğru yaklaşıyoruz. 1830 seviyesi. Dileyen arkadaşımız buradan kar da alabilir. Zaten buranın kırılmasıyla görüntü direkt olarak 1770 ve 1720'den oluşan bu majör destek alanına ilerleyecek. Bizim için ikinci kar alma bölgesi burası gözüküyor. Şu anda herhangi bir işlem yapılabilir mi? Vallahi short pozisyon oluşturulabilir belki ama artık biraz riskli bir işlem haline gelmiş. Çünkü biraz aşağı geldi endeks ama para akışı endeksine kalacak olursa daha düşüş yeni başlıyor diyor. O yüzden biraz riskli olsa da bu pozisyona girilebileceğini düşünüyorum. Şimdi Bitcoin dominansıyla devam edelim.
Bitcoin dominansı direnç alanına geldi. Görüntüye baktığımız zaman momentum tarafında öyle çok da bir pozitif uyumsuzluk olmayan bir görüntüyle gelmiş. O yüzden burada dikkatle takip edeceğiz. 49.4 ve 49.8 bölgeleri, yani yaklaşık olarak %50 bölgeleri bizim için yine çok önemli direnç alanları. Burayı yukarı yönlü geçmediği müddetçe dominans buradan almış olduğu tepkiyle aşağı yönlü düşüşünü 48.2'lere kadar devam ettirecekmiş gibi gözüküyor. Mevcut görüntüde hani bir pozitif uyumsuzluk aslında nispeten çok az gözükebilir ama yani buradan kırmak için yeterli olacak mı? Bunu ilerleyen günlerde çok daha net göreceğimizi düşünüyorum. Others Dominance baktığınızda burada yatay hareketine devam ediyor. Bitcoin dominansından yön bekliyor. Zaten Total 2 ve Total 3 görüntülerini daha önceki videolarımızda incelemiştik. Altcoin almak için herhangi bir acelem yok. 550 milyarın hala altında baktığınız zaman Total 3 tarafı. Total 2 tarafı da yine değerlendirdiğimiz zaman burada daha doğrusu Total 3 tarafı 554 milyarın altında. Total 3 tarafı da 340 milyar doların henüz hala altında. O yüzden bizim için burada alınacak bir görüntü yok. Zaten Ethereum'da en son dolar bazlı kazanmak isteyen arkadaşımız 1620'nin altındaki günlük kapanışla çıkacak şekilde alabilir diye ifade etmiştik ama bu tarz dönemlerde Bitcoin bazlı bakmanın çok daha avantajlı olabileceğini, bizim aslında boğa piyasalarına henüz girmedik ama girerken ve boğa piyasalarındaki amacımız Bitcoin miktarını arttırmak olacak. Zaten Bitcoin yükseleceği için öyle tahmin ediyoruz. Mevcut görüntüye baktığımız zaman da Ethereum Bitcoin görüntüsü açıkçası hiç de böyle iç açıcı gözükmüyor hala. Yatay gittiği için evet, mesela 2 gün önce güzel gözüküyor olabilir ama yatay gidiyor. Yani burada da bir karar aşamasına geldiğini görüyoruz görüntünün. O yüzden bugün kötü gözüküyor. Ben tercih etmiyorum bu yüzden. Yani en son iyi gözükürken de size bırakmıştım kararı. Benim tercih etmeyeceğimi ifade etmiştim. Çünkü ben direnç alanlarının kırılmasını daha çok burada önemsiyorum, destek alanlarına inmesindense. O yüzden direnç alanlarını geçmeden herhangi bir hamle yapmak istemiyorum. Özellikle total tarafında. Mesela 6300'ün üzerindeki her Bitcoin miktarını arttırma amacıyla yapılmış Ethereum alımı bir nevi mantıklıdır. Ama ben özellikle burada bir total tarafında kırılmayı görmek istiyorum ki hani altcoin'ler için gerçekten bir rally oluşabileceğini burada buna inanmak istiyorum. O yüzden de herhangi bir acele etmeden tabloların istediğim şekilde gelmesini bekliyorum. Burada bizim için tabii desteği kırmışız. 6300'ü aşağı yönlü kırmamamız lazım. Yoksa her kırdıkça 6200 hadi neyse çok önemli bir risk değil ama burada 6000 riski var ki zaten buranın kaybını konuşmaya bile gerek yok. Çok ciddi bir düşüş görebiliriz Ethereum'da Bitcoin paritesinde. O yüzden görüntüleri dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Bu videomuzun da bugünlük burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve faydalandıysanız beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Muhakkak yorumlarınızı, fikirlerinizi ve eleştirilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.